Cümleten selamünaleyküm. Gold Premium'la her şey sıfırdan Rosetta bölüm 7 ile karşınızdayım. Arkadaşlar bir önceki bölümde kastıklarımızı ne yazık ki pazar kurup satamadım. Onlara bu bölüm içerisinde bir zaman ayırıp inşallah pazara koyup satarız diye ümit ediyorum. Şöyle lafı fazla uzatmayalım. Dün akşam FT kazandık. Şöyle bir tane bankada var. Bir tane de üstümüze geldi. İki tane oldu. İnşallah bir tane daha kazanırsak bir tane mavi kutu alırız. Onun haricinde Draki haklarımızdan da bir tane Weapon Breaker'la bir tane Shell aldık. Onun öncesi de şöyle Full Moon etkinliğinden 356 tane biriktirebilmişiz. Şöyle dilerseniz seriden şunu bir alalım abi. Evet, 350 taneye bir tane Draki box'ımızı şöyle alalım üstümüze, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bankamız ne durumda inceden onu bir gösterelim. Gold Pre ile her türlü farm atıyoruz abi. Yani bu levele göre bana sorarsanız farm atıyoruz. Tabi daha iyisi olacak mı? O da olacak. Şu bankamızı şöyle bir seriden bir ayarlayalım. Evet, bankamızın da güncel durumu bu şekilde. 27'den paramız olmuş. Şöyle ağaç atak SC'lerimiz, defans SC'lerimiz, weapon breaker'larımız, shell'lerimiz vesaire her şey duruyor. Gayet güzel, herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi sabah saatleri, sabah şu anda saat daha 8'i 40 geçiyor. CZ birazcık sakindir diye ümit ediyorum. Bakalım CZ'ye bir çıkalım. Kendime güzel bir slot bulabilirsem güzelden kastım. Yani nasıl söyleyeyim size? İşte Hobgoblin bu kasamayız ama en kötü ağaçlarda kasabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım CZ'ye çıkalım. CZ'de farmda görüşürüz. Şöyle Triantlere geldim. Abi valla hani aslında giriş yapmak istemiyordum ama bunu göstereyim dedim. Bir tane şöyle ağaç defans SC. Ardından hemen bir tane daha defans SC. Ardından bir tane de MS. Gayet şirin ve tatlı. Zaten CZ çıkarken üstümüzde 300k para vardı. Bakalım. Buralar bizim, buralarda kasacağız abi. Yapacak bir şey yok. Ağaçlarda vesaire, ağaçlara vura vura böyle ekmeğimizi millet taştan çıkartıyor. Biz de ağaçtan çıkartacağız. Bunun için ufacık biraz edeyim dedim. Ben kasmaya devam edeyim. Bayağı bir süre ağaçlarda takıldım abi. Şöyle 15 tane ağaç atak SC'li, 2 tane defans SC kastım. Artık sıkıldım oradan, dedim biraz da değişiklik olsun. Golem'e geldim. Hem de dedim bir ara değerlendirme yapalım. Bir tane de MS burada aldım. Güzel, gayet iyi ilerliyoruz. Şöyle aşağıda bir göstereyim. Kesmesi biraz zor ama olsun. Şöyle bir vuruşta bir K falan vuruyor herhalde bana. Şu an restore atınca da herhangi bir sıkıntı yok. Çöpler gelmeye başladı. Ağaçlardan 4'e yakın çöp kasmışız. Bu gayet güzel. Onun haricinde durumlar böyle, 3 tane de MS'miz olmuş. Level düşük ya. Neye vurursak MS atıyor abi. O güzel. Onun haricinde başka da diyecek pek fazla bir şey yok. Böyle devam ediyoruz. Gayet sakin. Daha iki kere falan öldük. Bir de bir arkadaş bizi partiye aldı. Dedi ki sen bize dedi undi at, ben sana NP kasarım dedi. İsmini hatırlayamıyorum. Onun da eline koluna sağlık buradan. Durumlar böyle abi. Ufak ufak kasılmaya devam. Bus alamadım. Bir tane Discord'da arkadaşlarla konuşuyoruz. Onlar dedi hani hiç bus aldı mı diye. Valla daha ikinci CZ'de farmımız. Umarım buradan bir tane upgrade scroll Blessing mi artık neyse. Bir arkadaş da senin item okuyuşuna bayılıyorum demiş. Okuyamıyorum abi, ne yapayım. Neyse çok boş yapmadan ara değerlendirmemize yaptık. Ben şimdi kasmaya devam ediyorum. CZ farmını burada bitiriyorum abi. Bu kadar yeterli. Biraz da EMC ve Esland'da farm atmaya çalışacağım. Ama onun önce birazcık AFK kalacağım. En son Stone Golem'deydik. Stone Golem'de zaten bir 10 dakika falan daha durdum. Sonra saldım. Çar biraz zorlanıyor dönmekte. O yüzden saldık abi orayı. Şöyle iki tane shell kırdırmalık, 10 tane TS, 18 tane ağaç atak SC, 2 tane de defans SC, 3 tane de MS, 5M'den nakitle yaklaşık 2 saat gibi bir sürede kastık. Bunları şöyle bankamıza koyuyorum abi. Kırdırmalık shelllerimiz de buraya gelsin. Şöyle bankamıza gayet güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Biliyorsunuz ki bizim kalkanımız yok. Şu görevi yapmıştım. Şu görevden bir tane kalkan alayım. Sonra ardından yetişebilirsem bir dışarı çıkıp gelmem gerekiyor. Yetişebilirsem bir kaos, ardından da BDV girmeyi düşünüyorum. Ardından da işten geldikten sonra da EMC veya Eslat'ta bir slot bulup buralarda farm atmak istiyorum. Hadi hep beraber seriden gidelim. Şu kalkanımızı bir alalım. Evet şöyle geldik abi. Buradaki görevciden, şu arkadaştan kalkan elimize aynen şöyle şu kalkanı alalım. Gayet güzel. Buna şimdi hiçbir şey basmaya gerek yok. Şöyle defansımız da azıcık da olsa artar. Gargoyle slotunu rahat kesmeye başlayınca oradan bir tane bes alırız. Bes çıkartırız. Daha CZ'de de buz yüzü göremedik. İlk busumuzla da gider. Hatta iki tane buz kasabilirsek de bunu artı 3'e ilerletiriz. Kasmaya başladıkça da yavaş yavaş upgrade'ine geçeriz. Her şey zamanla yavaş yavaş olacak. Bakalım şimdi bir seviye sonra bizi neler bekliyor. Hep beraber izleyip görelim. Bu arada sen git peder.com 3 alttan tire 1 eski bir karakter olduğu için yani server eski olduğu için böyle alttan tireli nickler duruyor. Gayet de güzel. Arkadaşımız da takipçimiz. Ona da buradan çok çok selam olsun. Leveli düşük muhabbet ediyoruz öyle. Gerçekten alt tireli yani ben çok eski oyuncu olmasam da alt tireli böyle çarlar görünce insan mutlu oluyor ya. Arkadaşlar bayağıdır kaosa girmemiştim. Hatta bu çarla ilk kaosumuz. Şöyle son bir dakikasını beraber oynamak istiyorum. Çok iyi oynayamasam da gene şöyle size de birkaç tur göstermek istedim. Ben zaten daha önceden STR Press oynamıştım. Yani KS olaylarında falan bayağı iyiyimdir yani. İlerleyen zamanlarda inşallah çok olmasa da gösterebilirsem size bunu göstereceğim. Şöyle de birkaç tane kill alabilirsek, daha doğrusu alabilirsek iyi, bir tane kill alabildik. Ne yeşil ne mavi, şey yoluna gitti Niyazi demek istemiyorum. Kırmızı alacağız büyük ihtimalle, onu söyleyebilirim de. En azından şöyle birkaç kill, en azından iki tane kill'i alabildik. Şuna da bir şöyle atıp kaçabilir miyiz? Uf, ne güzel kill aldı be. Kim almış? Bayran. Bitti. Bakalım kaçıncı olmuşuz abi? 11. olmuşuz. Görebilirsiniz. O kadar çok fazla ayrıntılı böyle çok fazla şey yok yani. Böyle hani Birinci 80 kill, ikincisi 60, böyle bir yok. Herkesin eşit yani. Şurada 5 kill alsam ben 61 olacağım. Yani 5. sırada bitireceğim. Herkesin eline koluna sağlık. Gayet güzel bir BDV oldu. BDV demişim. Kaos oldu. İlk kaosumuz. Şöyle de bir tane kırmızı kutumuz. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım şimdi girebilirsem bir de BDV'ye girelim. Etkinliklerimizle farmımıza tam gaz devam ediyoruz. Ne yazık ki BDV'ye giremedim ama akşam FT'sine girdim. Şöyle coin'imizi aldık. Bir tane yeşil kutu, iki tane de ağaç SC'mizi aldık abi. Şöyle bankamızda da iki tane vardı. Bunu da alalım. Hemen seriden gidip bir tane kendimize mavi kutumuzu alalım. Ardından Twitch'te yayın açacağım. Twitch adresimi de açıklama kısmına koyacağım. Ara ara Twitch'te müsait oldukça, boş buldukça yani yayınlar açmaya çalışacağım. Knight Online harici de tabii ki böyle ufak tefek videolar izleriz. Gelirseniz çok memnun olurum. Açıklama kısmından da gidebilirsiniz. Şöyle Moria'ya geldik abi. Nerede? Fine, Forgotten Temple, Green, Blue. Evet, Blue'umuzu da şöyle aldık. Gayet güzel oldu. Şimdi CZ'ye çıkacağım birazcık. Farm atabilirsem orada, atamazsam da EMC'de. Zaten EMC'de aklımda birkaç slot var. Orada devam ederiz. Bakalım. Ben hemen şunu bırakayım. C ekran sonra görüşürüz. Yaklaşık bir gündür falan girmiyorum. Zaten bir önceki kayda baktım. Yine FT'yi almışız. 3 tane coin'imiz olmuş. Gidip bir tane kendimize mavi kutu almışız. Şimdi ise Draki haklarımıza devam ediyoruz. Şöyle yaratıktan diyemedim de ismini hatta. Şöyle bir tane Weapon Breaker kıtladık abi. Onun öncesi yine FT'ye girdim. FT'den yine aynı şekilde bir tane şöyle coin'imizi, bir tane de yeşil kutumuzu aldık. İkinci hakkımızdayız. Son katlara doğru şöyle bir tane daha Weapon Breaker aldık. Bir tane de shell'imiz var. Devam ediyoruz. Evet, üçüncü hakkımızdayız. Orta katlardayız. Yine bir tane daha, daha doğrusu ilk katlardayız diyebilirim. Bir tane daha Weapon Breaker aldık. Yani kaydı kapattım. Bak alt altalar. Devam. Bir FT'nin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Partideki arkadaşlarımızın eline koluna sağlık. Bir tane yeşil kutu, iki tane ağaç SC, bir tane de coin'i aldık. Şimdi dilerseniz EMC'de bir slot var aklımda. Orayı bir denemek istiyorum. Hadi hep beraber gidelim EMC'ye. Evet, şöyle Keylan slotuna geldim. Amacım burayı zaten dönmüştük. Biliyorsunuz ki presizken 750k 500k ne bir para atmıştı. Geçen gün de buraya geniye farmı yapan iki seferdir denk geliyorum. 82 level çarlar gördüm. O yüzden de şu anda bizde Gold Premium var. Bakalım bize neler atacak. Bir saat kadar burayı denemek istiyorum. Şöyle şuraya yazdım abi. Üstümüzde 5.5 5.5 M nakitimiz var. Kestiğimiz mob sayısı da şurada 15.733. Yine aynı şekilde de şuradan şöyle otolotu merak ediyorum ben de. 3K olması lazım. Hemen ona da bir bakalım abi. Evet, otolotumuz da 3K'da. Artı AC'mizi aldık. Başlangıç saatimiz 06.54 55 diyelim. Tam denk geliyor. Bir tur sizinle şöyle beraber bir kesmek istiyorum abi. Hiçbir giderimiz, hiçbir masrafımız yok. Şöyle hemen ilkten çöpümüz geldi. Bir tık şöyle bir kötü yanı var buranın.
Slotların aralığı açık. O yüzden de yan bilgisayarımdan kendime sivit alma gereği duydum. Bunu ben her zaman diyorum, isteyen destek olarak alıyor, <laughs> yani destek alıyorsun yan bilgisayarından diyebilir. Başka da bir şey de diyebilir. Çünkü zaten eski serverda oynuyoruz. Bu yüzden bayağı bir tepki alıyorum. Hani yeni serverda oynasan daha fazla izlenirsin ya da ne bileyim daha çok fazla kişi sana destek atar. Görevlerini daha fazla yaparsın diye. Ben her zaman yine lafımın arkasındayım. Şansımı denemek istiyorum. Hani bir ay bu kadar az kastık. Yani daha kasıyoruz. Önümüzdeki ay bir kere daha denerim. Bir ay kadar daha. Başaramazsak başka şeyler yapmaya çalışırım. Bu yüzden iyi dilekleriniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi slotların aralık mesafesi bayağı bir uzak olduğu için gördüğünüz gibi slot bekliyor bile. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi ben buraya başlıyorum. Bakalım bir saatin sonunda bize şöyle 2.5M 3M para getirecek mi? Yani 83 level adam burayı geniye bırakıyor. Değiyor mu? Bunu hep beraber ben de görmek istedim. Bakalım başladık. Bir saatin sonunda 07.55'te görüşmek üzere. Bir saatin sonuna geldik. Şöyle sağ üstten görebilirsiniz. Başlarken 06.55'ti. 7.55 ayarladım ama üstümde olduğu için bir iki dakika benim için çok fazla önemli değil. Şöyle Eşiv'den kestiğimiz mob sayısı 16.486 olmuş. Yani şuradan da hesaplayabilirsiniz durdurup. Şimdi town atalım abi. Bir saatlik değerlendirmeye gelecek olursak başlarken zaten üstümüzde 5.5 M para vardı. Yani aralarda mesafe çok fazla olduğu için şunlar Spear 40 pek fazla iş yapmaz benim için. Yani eski server olduğu için. Yani değerlendirecek olursak şöyle 7M'e yakın para kastık. Yani 1.5 M, 1M 400K diyebiliriz. Kötü mü? Bence kötü değil. Niye? Hani aralarda mesafe olmasa bence bir tık daha iyi olabilir. O yüzden de 5.5 M'le gittiğimiz Keylan Farm'ında bir saatte yani okçuyla demek ki VIP Kane falan olursa ben bir de çok ton atmak zorunda kaldım. Üstümde yer yok. Hatta şöyle de görebilirsiniz. İyi falan şeye bıraktım. Potları falan hepsini bankaya bıraktım. VIP Kane'iniz falan olursa demek ki benim VIP Kane'im olsa, okçu olsa bu slottan en kötü 2M belki 2.5M biraz da level düşük olursa alabiliriz. MS'ler de yanında cabası olur. Tabi bize MS atmadı. Şuradan da Draki görevlerimizi unutmuşuz vermeyi. Onu da verelim. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Weapon Breaker çıkartmıştık biliyorsunuz ki. Onları basmak istiyorum. Hatta şu elmacıkları da satalım. Ama onun öncesinde şu 3 tane MS'ye girelim. İnşallah bir tane şöyle güzel bir drop alırız diyorum. Bakalım MS'ler ardından da şu çıkarttığımız Weapon Breaker'ları beraber bir basalım. Sonra da videomuzun kapanışına doğru gidelim. Hadi bakalım MS'lerde görüşürüz.
3 MS'de 0 drop. Yapacak bir şey yok. Birazcık da levelimizin etkisi var. Level kasmayacak mısın sorularına da şöyle bir cevap vereyim. Arkadaşlar acelem olmadığı için yavaş yavaş slotları deneye deneye gitmek istiyorum. Çok bir farm atıyorsun diye soracaksanız onu da atamıyorum. Çünkü işlerden dolayı. Ama bu sistem düzgün bir şekilde oturacak, emin olabilirsiniz buna. Ben de inanıyorum. İnanmadığım bir şeye yani başlamak istemem. Çok fazla da demoloji yapıp kafanızı şişirmek istemiyorum. Şöyle bankamda 5 tane Weapon Breaker var. Şu shell'lerimizi kıralım. İlk shell kırdırışımız Rosetta'da. İnşallah Deco ile başlarız diye ümit ediyorum. Ardından da Weapon Breaker'ları upgrade edeceğiz. Ve bankamda ne var ne yok şöyle uzun bir süre şeye bırakmak istiyorum. Pazara bırakmak istiyorum ki artık bir tane takı alabileyim. Şöyle son 3 shell'imiz kaldı. Hadi koçum be. İlk shell kırdırışımızdan bir tane ezik boost attı. Hadi oğlum bir normal boost olur. Şunu. 3, 2, 1, stop. Tamam. Şimdi dediğim gibi dün girdiğimiz Drakiler'deki Weapon Breaker'ları alayım. Hemen onları bir seriden bir artı 3 yapalım. Sonradan da Anvil'da görüşelim. Bankamızda da 3 tane middle class'ımız varmış. Onları da aldım. Şöyle totalde artı 3 yaptım hepsini. Şöyle seriden seri bir şekilde basmak istiyorum abi. Hiç böyle beklemenin bir anlamı yok. Anca artı 6 falan olursa artı 5'ten artı 6'ya atarsak basarız istiyorum. Şöyle hiç durmayacağım. Artı 1'leri 1M. Burada şu anda 1M, 1M 100K'ya falan hatta 950K'ya kadar düşüyor. En kötü artı 6'ya 2 tane veya 3 tane geçirebilsek bizim için birazcık iyi olacaktır. Risk almak lazım çünkü dediğim gibi eski serverlarda biraz sıkıntı bir şey satmak. Hani yeni serverlarda tabii takır takır gidecektir diyoruz ve 4'te 2. Kötü. Bunun geçmesi lazım. Tamam, 4'te 2 tane artı 5'e artı 4'e file verdik. Tamam, bir tane artı 5 geldi. Yani amacım 3 tane çıkartmaktı. Ne yazık ki şu anda kötü değil. Bitmedi abi. Hemen olumsuz olmayalım. Sen de gel buraya. Gel koçum. Tamam. Şimdi ikiniz de artı 6 olmanız lazım. İkinizin de artı 6 olması lazım. Birazcık güzel olsun bizim için. 3, 2, 1. Bıraktım abi. Tamam. İlki çok güzel. Senin artı 6 olman lazım ki ufacık bir kar edebilelim. Bizim için kar. Buna artı 7 atar mıyım? Atmam herhalde. Geçer. Bu geçer geçer. Geçer bu. Evet geçer. Ben biliyorum abi geçer. Şimdi bankamızda paramız ne var ne yok şöyle ben bir düzenleyeyim. Sonra Rosetta'daki de hatta şöyle yapalım. Güncel bankamızdaki paramızı da alalım abi. 27 500 334. Çünkü bir sonraki bölüme artık bir takı almayı düşünüyorum. Şu paramızı bir güncel olarak pazardan bir ne kadar geleceğine bir bakalım. Sizin de önerinizi alacağım. Şimdi dilerseniz hemen Rosetta 2'ye uçuyorum. Evet şöyle birazcık pazarı dolaştım abi. Örnek veriyorum. Bunun buyu 800K'ya var. 1M 100K'ya selden koydum. Bunların buyu 9.5 10.350'ye koydum. Zaten seli de 10.5'a da var. 10.350'ye de gördüm. Ve Weapon Breaker'lar da aynı şekilde. Şöyle seriden size bir tur göstereyim fazla kafanızı şişirmeden. Yani durumlar bu şekilde. Mavi kutu 2M buyu var. 2M 200K'ya buyu var. Bu şekilde. Hepsini ayarladım abi.
Totalde paramız 58M olacak. 55M gelse 32 de üstümüzde var. Yani 80-90M iki tane artı 0 favorin olur. Veya ne bileyim artı bir tane favorin olur. Oynamamama rağmen, farm atmamama rağmen yani sadece gelip Draki yapıyorum. Bir iki tane slot vurmaya çalışıyorum. Birazcık ağaçlarda falan derken daha Gold Premium'un 19 günü kala yine aynı trine paramıza ulaştık. Bak oynamıyorum arkadaşlar. Yani bunun en kötü, abartısız söylüyorum, 6-7 günü hiç giremedim oyuna. Çok fazla kafanızı şişirmeyeceğim. Yavaş yavaş gidiyoruz ama iyi olacak. Ben sıkılmıyorum. Önerinizi her zaman açığım. Biri deminden de mesela yorum telefondan geldi abi. Diyor ki arkadaş abi biraz da Ardream'e iner misin? Ardream'e de ineceğiz. Teklesek de BF'de gireceğiz. Bizi sevmeseler de serimize son gaz devam edeceğiz abi. Bunun ötesi berisi yok. Ben inanıyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır. Sonuna kadar da gitmeye çalışacağım. Artık canıma tak ederse arkadaşlar ben bu işi yapamıyorum da derim. Diyeceklerim bu kadar. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa like atabilir. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.